بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ورسولنا محمد وعلى آله واصحابه وأتباعه أجمعين الحمد لله الذي شرفنا بدين الإسلام الحمد لله الذي نور قلوبنا بكتابه القران الحمد لله الذي من علينا برسال رسوله محمد عليه الصلاه والسلام الصلاه والسلام عليك يا رسول الله الصلاه والسلام عليك يا حبيب الله الصلاه والسلام عليك يا سيد الاولين والاخرين قال الله تعالى في محكم كتابه الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فلا يحزنك قولهم انا نعلم ما يسرون وما يعلنون صدق الله العظيم وقال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم Men sünneti feleyse minni. Sadaka Fi kal ev kal. Cenab-ı Hak cümlemize hakkı hak bilip hakka uymayı batılı batıl bilip batıldan kaçınmayı nasip ve müyesser eylesin. Cenab-ı Hak cümlemize Kur'an-ı Azimüşşan'a ve sünnet-i seniyyeye uygun güzel bir hayat yaşamayı ve böyle güzel bir hayat sonunda imanla kendisine kavuşmayı nasip ve müyesser Cenab-ı Hak cümlemize sevdiği ve razı olduğu kulları gibi amel işlemeyi, sevdiği ve razı olduğu kullarının arasına girebilmeyi nasip ve müyesser <laughs> Değerli müminler, Kur'an-ı Azimüşşan'ın en güzel açıklaması en müstesna yorumu en muhteşem uygulaması sünnet-i seniyye. Sevgili Peygamberimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem'in mübarek sözleri, tavırları, davranışları, uygulamaları bizim için son derece anlamlı. Sünnet-i Seniyye'nin özel ve önemli bir bölümü vardır. Bunun adına Şemail denilir. İlk Şemail müellifi İmam Tirmizi'dir. Şemail sevgili peygamberimizin yaratılış güzellikleri ve ahlak özellikleri konulu bir ilim dalı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek fizik vücuduyla ilgili bilgiler, onun ahlakıyla, özel günlük yaşantısı ile ilgili bilgiler, şemail dediğimiz aleyhissalatü vesselam Efendimiz'in sünnet-i seniyyesinin önemli bir bölümünü teşkil eder. <laughs> şemail ilminde, şemail hadislerinde Şemail sünnetinde önemli bir konu vardır. Bu konu hoznün Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Sevgili peygamberimiz en çok üzen konular neler? Çok anlamlı. Üzüntü kalitenin işaretidir. Neye üzülürseniz o sizin şahsiyetinizi, kimliğinizi, kişiliğinizi gösterir. Üzüntü ne kadar kaliteli ise şahsiyet o kadar kalitelidir. Üzüldüğünüz konular nedir? Çocuğun üzüntüsü, arabası kırıldı, üzülür. Çok basit şeylerden üzülür. Hanımlar ev içiyle ilgili konularda üzülür. Siz en çok neye üzülürsünüz? Üzülgünüz konulara bakın. Dünyaya mı? Ahirete mi? İbadetle ilgili konularda mı üzülürsünüz? İlimle ilgili konularda mı? İmanla ilgili konularda mı? Ahlak ile ilgili konularda mı? Farkında değilsiniz. Ama konuşurken, toplantı yaparken birilerine bir şey anlatırken sevindiğiniz konuları da anlatırsınız, üzüldüğünüz konuları da. Az önce bir trafik kazası gördüm. Beş araba birbirine vurmuş. Arkadaş ya ne üzücü bir durum. İnsanlar, ambulanslar anlatırsınız. Demek ki siz milletin acılarına üzülüyorsunuz demektir. Demek ki siz başkalarının, kardeşlerinizin, komşularınızın, arkadaşlarınızın, dostlarınızın dertlerini dert ediniyorsunuz demektir. İşte sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyanın en mübarek insanı, en üstün şahsiyeti, en son Resul, Allah'ın en sevgili kulu. Onun da üzüldüğü konular var. Mutlaka dikkatinizi çekmiştir Yasin suresinin son sayfasında. فَلَا ke kauluhum. Ey Resulüm onların sözleri seni üzmesin. İnne na'lemu ma yusirrune ve ma Onların gizlediklerini de açığa vurduklarını da gayet iyi biliriz. Gizli niyetlerini de biliriz. Konuştuklarını da gayet iyi biliriz. Konumuz peygamberimizi en çok üzen konular. Peygamberimizi en çok üzen konular, Müslümanları da en çok üzen konular olmalı. Onun için önemli. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in sevindiği konular var. Fütuhata sevinir. Nimetlere, ikramlara sevinir. Ümmetin affı olmasına sevinir. Yüzlerce hadis şerifinde ümmeti, ümmeti diyen bir peygamber. Ümmetine verilen müjdelere sevinir. Ama üzüldüğü konular da var. Sadece birkaç tanesini arz etmek istiyorum. Birincisi imansızlık. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz Ya eyyuhar rasul La yahzunkellezine yusari'une fil kufur Ey Allah'ın Resulü küfre doğru koşanlar seni üzmesin. İnançsızlık bataklığında yorulanlar Efendimiz yüzüyordu tane tane anlatıyordu. Çok açık, çok net, çok güzel ifadeler kullanıyordu. Hazreti Ebu Bekirler, Hazreti Ömerler, Hazreti Osmanlar, Hazreti Ali'ler Müslüman olurken, Ebu Cehiller, Ebu Lehebler karşı çıkıyordu. Ebu Kubeys çıktı. Ey Mekkeliler dedi, şu dağın arkasından bir ordunun, düşman ordusunun geldiğini söylesem, İnanır mısınız? Hep bir ağızdan inanırız. Çünkü sen Muhammedül Emin'sin. 40 yıl senin hiç yalan söylediğini duymadık, görmedik dediler. Bir felaket yaklaşıyor. Dikkatli olun. Tedbir alın desem inanır mısın? İnanırız dediler. Ve ardından dedi ki Allah birdir. Ben Allah'ın Resulüyüm. İlk karşı çıkan amcası Ebu Leheb oldu. Eliha de cemaatten Muhammed bizi bunun için mi topladın dedi. O kaspanayırında civardan gelen kabilelere panayır pazar fuar Mekke ile Taif arasında büyük alanda kurulmuş bütün kabileler orada yiyecek yiyecek vesaire Şamdan yemene kadar geliyorlardı aylar sürüyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayağa kalkıyor, İslam'ı anlatıyordu. Peygamberimizin konuşması bitince amcası Ebu Leheb kalkıyordu ayağa. Ben onun amcasıyım. Bu yalan söylüyor diyordu. İnanmayın diyordu. Nasıl bir mücadele? Size amcanız karşı çıkıyor. Bu mücadele işte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onların imansızlıklarına üzülüyordu. Biz de üzülmeliyiz. Kur'an-ı Kerim'e karşı çıkanlara acımalıyız, üzülmeliyiz ve hidayetleri için dua etmeliyiz. Hutbelere karşı çıkanlar var. Kur'an-ı Kerim okunmasına karşı çıkanlar var. Dine, imanı örtüye, Kabe-i Muazzama'ya, Mekke'ye, Medine'ye, Müslümanlara, İslam'a karşı çıkanlar var. Vapurdayız. Sene 1975. Meşgulüm. Biri yaklaştı yanıma. Nerede öğrencisiniz dedi. Öğleye kadar İslam Enstitüsü'ne gidiyorum. Öğleden sonra hukuk fakültesine devam ediyorum. Hukuk fakültesinde okuyorum dedim. 75, 76, 77 yılları Türkiye'de anarşinin, terörün yaygın olduğu yıllar. Bir soru soracağım dedi. bir genç olarak dedi. Bir hukuk fakültesi öğrencisi olarak. Yaşım 18. Bu konuda görüşün nedir dedim. Gönüllere Allah korkusun hakim olması dedim. O, o ana kadar şöyle bir yarım saat gayet güzel konuşur. Allah korkusu deyince sen imam hatipli misin dedi. Allah kelimesinden yüzü buruşan kimseler var diyor kitabımız. Allah dediğiniz zaman yüzünün rengi değişenler var. Onlara acıyalım. Onlar için üzülelim. Anne baba Müslüman. Müslüman bir ülkede yaşıyor ama imandan mahrum. İmandan mahrum insanlar için dua edelim. En çok Müslümanlara dua edelim sonra İslam'a karşı gelen nasıl dua edelim? Ya Rabbi hidayet nasip eyle. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hak yolu onlara göster. Onlar da görsünler. El mer'u aduvun lima cehil. Bir kaide kişi bilmediğinin düşmanıdır. Bilmiyorlar. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hani Taif'e gitti. Taif'in idarecilerine İslam'ı tebliğ etti. Taşladılar çocuklar, kadınlar, köleler taş yağmuruna tuttular. Yanında zeyt vardı. Onu korumaya çalışıyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve yanındaki zeyt kanlar içinde kaldılar. Bir bağa sığındılar. Dağlara buyuran melek geldi. Ya Resulallah dua et dedi. Şu iki tepede kurulu olan taifi şöyle birbirine çarpayım dedi. Açtı ellerini. Allah'ım bunlara hidayet nasip eyle çünkü onlar bilmiyorlar dedi. Beddua okumadı. Nuh Aleyhisselam 950 sene tebliğde bulunduktan sonra beddua okudu. Ya Rabbi yeryüzünde bir kafir bırakma dedi. 950 senelik sabır. Evet. İmansızlık peygamberimizi çok üzüyordu. Bunlarla ilgili ayetler geldi. Bir tane, iki tane, on tane ayet değil Bunlarla ilgili ayet-i kerimeler. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzülüyordu. Kur'an-ı Kerim onu teselli ediyordu. İkincisi itaatsizlik. Emre itaatte ağır davranılması. Peygamberimiz üzmüştü. Hudeybiye barışı imzalandı. Barış anlaşmasının maddeleri Müslümanlara çok ağır geldi. Bir, umre yapılmayacak, geri dönülecek. İki, Müslümanlardan biri Kureyş'e, kafirlere sığınırsa iade edilmeyecek. Ama Kureyş'ten biri Müslüman olursa, Müslümanlara sığınırsa iade edilecek. Böyle maddeler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kurbanlarınızı kesin, saçlarınızı tıraş edin, İhramlarınızı çıkarın, geri gidiyoruz, dönüyoruz dediler. 400 kilometre mesafeden gelmişlerdi. Sahabe-i kiram adeta şok olmuştu. Hiç kimse kıpırdamadı. Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer dahil. Öyle kaldılar. Bir, iki, üç defa emir verdi. Hareket eden olmadı. Çadırına girdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ümmü Seleme validemize, Ashabım beni dinlemiyorlar dedi. Ashabım beni dinlemiyorlar. Çok üzülmüştü. Ümmü Seleme validemiz, yaşlı annemiz, Ya Resulallah, onlar senin ashabın. Sözlü emir verdin, dinlemediler. Şimdi fiili emir ver dedi. Dışarıya çık, saçlarını tıraş et, kurbanını kes, ihramı çıkar dedi. Göreceksin dedi emriniz altında bulunanlara sözlü söylediniz. Bir, iki, üç. Dinlemezse fiili uygulamayla devam edilir. Efendimiz annemizin o istişaresine uydu. Dışarıya çıktı, berberi çağırdı. Tıraş olunca sanki sahabe-i kiram birbirlerini ezeceklerdi. Ve sonra hepsi Hazreti Ömer yakasına yapıştı. Ya Resulallah sen Allah'ın Resulü değil misin dedi. Evet bu nasıl anlaşma dedi. Resulullah kelimesinin üzerine çiz diyor. Çizmem dedi Hazreti Ali radıyallahu Çizemem dedi. Onlar tavizsiz bir İslam'a gönül vermişlerdi. Efendimiz kalemi aldı. Resulullah kelimesinin üzerine çizdi. Çünkü Kureyş temsilcisi Allah'ın Resulü olduğuna inansak problem olmaz ki. Dedi. Bu anlaşma Abdullah oğlu Muhammed ile Kureyş temsilcisi arasında Süheyl İbn Amr arasında imzalanmıştır. Resulullah dersen dedim bunu biz kabul etmiyoruz. Peygamberimiz kendi eliyle çizdi. Sahabe-i çok ağır gelmişti. Ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çadırdan çıktıktan sonra emrine uydular. Hazreti Ömer diyordu hayatımın sonuna kadar hep pişman oldum. Peygamberimizin yakasını nasıl tuttum diye. Tavizsiz insanlar onlar. Evet. Emre itaatsizlik. Amire itaat. Aile reisine itaat. Büyüklere itaat. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hoşumuza gitse de gitmese de zengin de olsak, fakir de olsak Allah ve Resulüne itaati bizlere öğretiyordu. Peygamberimizi üzen önemli bir konu. Bilgisizlik bilgisizce fetva verilmez. Bir askeri harekattan bir mücahit yaralandı. Uykuya daldı, ihtilam olmuştu. Gusül abdesti alması gerekiyordu. Arkadaşlarına dedi ki: "Yaram çok derin. Su dokunursa azar. Büyük tehlike olur." Hayır dediler mutlaka gusletmen lazım. Biz aramızda cünüp istemiyoruz dediler. Cık. Dedi ki yaram çok derin tehlikeli olur. Ve gusledince vefat etti, şehit oldu. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme bu durumu haber verdiler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kateluhu katelahumullah Arkadaşları onun ölümüne sebep oldular. Allah onların cezalarını versin dedi. Bela okumayan peygamberimiz işte buna çok üzülmüştü. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sual Bilmeyen kimsenin şifası ehline sormak değil mi dedi. Feselu ehle zikrin kuntum la talemun. Bilmiyorsanız ilim, takva ve ihtisas erbabına sorun diyor Kur'an-ı Kerim. Sorduktan sonra sorumluluğumuz gidiyor. Bana göre, benim kanaatime göre, benim görüşüme göre derseniz kaybedersiniz. Bak bir mücahidin ölümüne sebep oldular. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mücahidlere, ilim talebelerine, yetiştirdiği davetçilere çok ama çok önem veriyordu. Bir değerin kaybedilmesi Efendimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem'i çok üzmüştü. Hiç bela okumayan peygamberimiz Arkadaşları onun ölümüne sebep oldular. Ehline soramazlar mıydı dedi. Soruncaya kadar bilmiyorsanız cevap vermeyeceksiniz. Bilgisizce fetva verilmesi evet. Efendimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem buyurdu ki kıyamete yakın ilim kaldırılacak. İlim ortadan kaldırılacak. Deder ki ya Resulallah, ya biz bir şeyler biliyoruz. Bizim kalbimizden beynimizden bilgiler mi silinecek? Nasıl olacak? Bildiğiniz şeyler aniden nasıl yok olur? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah ilmi insanların kalbinden çekip almaz. İnna la yentezi'ul ilme intizan min kulubi ibadihi ve lakin yakbidul ilme bi kabdil alimlerin canını alır alimler kaybolunca idha lem yubki alimen ittekheden nasu ruusen cuhalen insanlar cahil başkanlar edinirler fesuilu fe eftev bi gayri ilmin Fadallu adallu. Onlara sorular sorulur. Onlar da bilgisizce fetva verirler. Hem kendileri sapar hem başkalarını saptırırlar. Boşluk yok mutlaka fetva verilmesi lazım. Mutlaka bir şey yapılması lazım. Doktor bilmiyorsa uzmana sormalı. Sormuyor. Bana göre böyle diyor ve hastanın ölümüne sebep oluyor. Bilgisizce fetva verilmesi bilgisizce karar verilmesi felakettir. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve üzen bir başka konu. Ölçüsüzlük, zorlaştırma, nefret ettirme. Muaz bin Cebel civar kabilede namaz kıldırıyordu. Namaz kıldırırken adeta kendini kaptırıyordu. Onlarca sayfa Kur'an-ı Kerim okuyordu. Efendimiz sallallahu aleyhi şikayet ettiler. Ya Resulallah bu Muaz namaza durduğu zaman çok uzun namaz kıldırıyor. Efettanü ente ya Muaz sen fitneci misin dedi. Siz namaz kıldırdığınız zaman arkanızdaki hastaları, yolcuları, yaşlıları, ihtiyaç sahiplerini unutmayın dedi. Havaalanı mescidi var uçağa yetişecek adam. Okulun yanında cami var. Öğrenci sınava yetişecek. Dolayısıyla hastalar, yaşlılar var. Namazı uzatmak Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i üzüyordu. Ben bazen namaza duruyorum. Arkamda ağlayan bir bebek sesi duyuyorum. Annesine duyduğum şefkat sebebiyle namazı uzatmıyorum diyordu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sürekli rahmeti, şefkati, sevgi açılıyordu. Müslüman ölçülü insandır. Aşırılık İslam'da yoktur hiçbir konuda. Ne ibadette ne başka yerde. Aşırılık, israf, savurganlık yok. Her konuda orta çizgi. ılımlı, mu'tedil, orta yol. Kur'an-ı Kerim'de ya ehlel kitab la dinikum. Ey Yahudiler, Hristiyanlar. Allah'ın dininde aşırı gitmeyin. O kadar aşırı gittiler. Hz. İsa'yı Allah'ın oğlu ismiyle isimlendirdiler. Allah baba ismi. Almanya'dan gelen çocuklardan duyarsınız. Allah korusun. İmanı götürür Allah baba ifadesi. Dolayısıyla her konuda itidal. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel'i Yemen'e gönderiyordu. Ebu Musel Eş'ari ile beraber Yemen'e giderken yessiru ve la tuassiru ve beşiru ve la tuneffiru bir başka rivayette yessira ve la tuassira ve beşira ve la tuneffira müjdeleyiniz nefret ettirmeyiniz Kolaylaştırınız, zorlaştırmayınız diyordu. Hazreti Ayşe Validemiz bu hadis-i şerifi biraz daha açıyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme tercih hakkı verildiği zaman o daima kolay olanı tercih ederdi. Ancak bir ayrıntı var. Çok önemli. Malem yekun ismen Günah olmadığı müddetçe günah ise ondan en uzak olan peygamberimiz olurdu. Günah olmadığı müddetçe farz ve haramlarda kesinlikle herhangi bir şekilde tolerans gösteremezsiniz. Ayrıca ancak üslup farklı gözetilebilir. Kolaylaştırınız, zorla eğitimde, ticarette, yönetimde ...hayatımızın her alanında... ...Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in... ...bu hadis-i hepiniz ezbere biliyorsunuz. Kolaylaştırınız... ...zorlaştırmayınız... ...müjdeleyiniz... ...nefret ettirmeyiniz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem... ...zorlaştıranlara karşı... ...innekum müneffirun... ...siz nefret ettiriyorsunuz... ...diyordu sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Rabbim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in... ...bu emirlerini... Evet. Yaşamayı nasıl veririz? Son bir konu daha var. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir başka konu ümmetin dağınıklığı. Ümmetin bölük pörçük olması. Efendimiz daima cemaati, birlik beraberlik içinde yaşamayı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kaynaşmayı emrediyordu. Mübarek ellerini birbirine geçiriyor. Müslümanların kaynaşması, birleşmesi, ...yardımlaşması gerektiğine işaret ediyoruz. Şu işaret dünyada ortak işaretlerden biridir. Şirketler, devletler, holdingler, siyasetçiler çok kullanır bu işaret. Nedir? Yardımlaşma, kaynaşma demek. Ve şu hadis-i şerifle dersimizi noktalıyoruz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki... ...yuşiku enteda aleykumul umem... ...pek yakın zamanda dünya milletleri sizin başınıza üşecekler. Kemate tedal ekeletu ala kasatiha ortaya konan sofraya etrafındakilerin üşüştüğü gibi. Nimetten pay koparmaya, İslam ülkelerini yok etmeye çalışacaklar. Sahabeden biri dayanamadı. Eva min kılletin nahnu yevmeyizin ya Resulallah. Ey Allah'ın Resulü biz o gün sayıca az mı olacağız? sayıca az olduğumuz için üç kişisiz etraf karşınızdakiler on kişi size hücum ediyorlar. Bel entum kesir. Hayır, sayıca çok olacaksınız. Walakinnakum gusaun ke gusais sayl. Fakat derenin üzerindeki çer çöp gibi dağınık olacaksınız. Ve yakzifullahu fi kulubikumul vehn. Allah kalplerinize zafiyet verecek. Kalp zayıflı olacak. Kalu <laughs> Ve mel vehnu ya Resulallah. Kalp zayıflığı nedir? Hubbu dünya ve kerahiyetül mevut. Aşırı derecede dünyayı seveceksiniz. Ekonomi, ekonomi, ekonomi diyeceksiniz. Ve kerahiyetül mevut. Allah yolunda şehit olmayı hiç istemeyeceksiniz. Şehit olmaktan çekineceksiniz. Ölümden korkacaksınız. Efendimiz üzen konulardan bir. Darmadağınık İslam dünyası. İki buçuk milyar Müslüman dünyanın dörtte bir. Şöyle bir araya gelseler, üç beş ülke bir araya gelseler, Orta Doğu'da kan, gözyaşı, savaş, işkence sona erer. 65 bin şehit iki yılda. 165 bin yaralı. Resmi rakamlar bunlar. Ve sonra her gün devam ediyor. Taranır gibi bir ülke yok ediliyor. Tarih boyunca biz hiç bu kadar zayıf olmamıştık. Efendimiz üzen dağınıklık, parçalanmışlık, bölünmüşlük, iki kişinin bir araya gelememesi sebebiyle İslam ülkelerinin parçalanması sebebiyle bu hale geldik. Petrol İslam ülkelerinde, doğalgaz İslam ülkelerinde, insan gücü İslam ülkelerinde güç var, kuvvet var ama iman ve iradede noksanlık var dua edelim. Rabbim inşallah İslam ülkelerinin kaynaşması nasip eylesin. İki sene sonra Katar'da bir araya gelen İslam ülkeleri artık bir İslam ordusu kurmanın zamanı geldi dediler. Günaydın demek lazım. Yeni uyandınız. Rabbim uyanış nasip eylesin. Rabbim birleşme nasip eylesin. İhtilaf, dağınıklık, çözümsüzlük, parçalanmışlık Allah Resulü üzen konular. Allah Resulü üzen konular bizi de yüzmelidir. Bu konuya devam edeceğiz. Peygamberimizi en çok üzen konular neler? Buna devam edeceğiz inşallahü teala. Lillahi'l-Fatiha.